Herkese selamün aleyküm arkadaşlar. Ee, yine standoff oynuyoruz. TikTok can canlı yayındayız. Evet. Standoff düello yapacağım. Lanet olsun. Aha oldu lan. Güzel yardı. Sevdiğim bir map'tir yardı. Düello yaptı. Oğlum bak dün bak. Şş, şş lan bak. Bir önceki videoya bakın, terörist oldum. Bak şerefsiz gelmiş buraya. Amına kodumun oğlu. Kafasına sıçtım seni. Sana sıçarım ha. Arkadaşlar kusura bakmayın, sinirlendim ya. Allah Allah. Ses niye geç geliyor neyse. Dürbünsüz oynamıyoruz değil mi lan? Akıllı ol oğlum, akıllı. Hayırdır? Hayırdır lan? Arkadaşlar bir önceki videoma bakın, tam çok öyle bir kıyasaya bir mücadele oldu ki düelloya. Yani bu videodan önceki düelloya bakın. Çok kıyaslama şey yani böyle çok güzel bir videoydu. Amına koydum. Vay şerefsiz ya. Olur olur arkadaşlar, alırız ya, sıkıntı yok ya. Dürbünsüz. Ay koy. Bak mala bak mala. Ay amına koyayım ya. Ya of. Orospu çocuğu. Ya küfür etmeyeceğim diyorum, küfür etmeyeceğim diyorum. Bok gibi oynuyoruz ya. Ananı sikeyim senin. Tamam mı amcık? Allah'ım sabır ver ya Rabbi ya. Bak işte bir önceki videoya bakın. Ya siktir git ya. Ben mi malım? O mu çok iyi oynuyor? Ben gelmiyorum böyle düelloda çok sinir hastası oluyorum bak. Orospu çocuğu! Kaybettik amına koyayım.
Bu nasıl iş la? Sikerim böyle işi bak, beni küfür ettirme lan burada. Son tur bıçak, bıçak da siktin seni alamam zaten. He, biliyordum alamayacağımı ki. Amcık. Sikerim ama ya, böyle iş mi olur ya? Bok gibi oynadım oğlum, ne yaptım ben lan? Ana. Ben böyle biri değilim arkadaşlar. Ya diğer oyuncu bekleniyor. Allah Allah. Aha geldi lan. Eee? Yok ben kötü oynuyorum ya. Ben niye öyle oldu ki? Kendimi pro sanıyordum ama değilmişim arkadaşlar. Bir de kulaklıktan ses az geliyor şu an. Hadi bakalım. Ses kasmaya çalışıyorum. Aha burada gördüm. Hop akıllı ol oğlum. Onu da yaktım, özünü yaktım ama. Dürbün. Şimdi ben dürbünle buraya geçersem. Hoppa. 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 Karşıdaki rakip kötü olduğu zaman iyi oynuyor. <laughs> Hop. Ama o mal gibi vurdum yine. Daha erken ölmesi lazımdı onun. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sağdan geldiğini duydum. Mal mal. Ah sana bombe.
Kulaklıktan ses az geliyor. Adamın nereden geldiğini, nereden olduğunu duymuyorum arkadaşlar. O salak yine orada. Burada. Beni bekliyordu galiba salak ya bu. Acaba oynamıyor mu lan dalga mı? Oyundan çıktı. Ne oldu lan? Niye çıkıyorsun oyundan he? Amına kodum seni he? Evet arkadaşlar, kendimi tatmin ettim. Güzel oynadım. Ee, ondan sonra videomuz bu kadardı. Ee, izleyicilerim. Ee, ondan sonra e, kapağı görüşürüz lan.